Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba su Dream Road Multiplayer araba oyununda nasıl para kasılır onu söyleyeceğim. Şimdi e, girelim bu oyunumuza. Ben bayağı araştırdım var mı diye para hilesi. Yok, hiçbir şekilde bulamadım. A P K yükleseniz bile eski sürümü var. Yani normal indiremiyorsunuz. Eski sürümünde de diyor ki bu eski sürüm deyip atıyor oyundan. Ondan dolayı şu an A P K'sını A P K'sız ama para kasma hilesini göstereceğim. Yani ilk Türk olarak bunun para kasma hilesini göstereceğim size. Bayağı kolay arkadaşlar. Yani sadece gaza basacağız. Şimdi arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Bakın. Şöyle bir yerde başlayacaksınız. Şimdi buradan play diyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. Buradan bas su. Day yazan yer. Daya tıklıyoruz. Bakın yüklendi. Bak böyle bir yere geleceğiz. Şimdi şöyle stala araba sola daha çok çekecek şekilde yapıyor, ayarlıyoruz. Çünkü e, soldan sağ daha hassas. Bakın tam böyle. Su arabanın şöyle olacak. Sol arabanın su ucu var ya, o da sola da yani şöyle tam böyle olacak. Şimdi şöyle basıyoruz. Tam ortalayacak şekilde. Biraz ama sola çekecek araba. Böyle basıyoruz. İki tarafa da sürtmemesi lazım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle kıvılcım çıkıyor ama bir şey olur mu? Olur tabii ki. Ee, şöyle biraz daha şöyle yapalım. Tamamdır. Oldu. Şimdi böyle basacağız. Tam yani arabanın markası yerinde tam orta öyle olacak. Bakalım sürtmedi. Diğer taraftan da bir araba delsin, ona da bakalım. Ufak ufak kıvılcımlar çıkabilir. Ondan bir şey olmaz. Evet bak tam böyle. Böyle sadece da, gaza basılı tutacağız. Ve para kasıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz yüz yirmi para. Böyle artıyor paramız. Ve ilk Türk olarak biz böyle, ben böyle bir şey buldum.
Ee, şimdi arkadaşlar e, bakın böyle arada sırada çarpabiliyor. Böyle olduğu zaman da siz düzeltirsiniz. Öyle play again diyerek tekrardan başlatıp yapabilirsiniz. Öyle yani. Böyle ben de size bir para kasma olayı gösterdim. İstedim yani göstermek istedim. Bence işinize yarar. Çünkü bunda para kasmak çok zor yani. Hele bu dertçiyi kasmak bayağı zor. Artık bunda daha hızlı arabalar alırsanız hem hızdan da para geldiği için daha fazla para kazanırsınız. Bakın on sekiz bin dört yüz on altı paramız olmuş bile. Böyle böyle bütün böyle arabaları alacaksınız. Yani böyle bir video göstermek istedim size. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.